Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Başlıktan da anlamış olduğunuz üzere bugün sizlerle çeyizimi paylaşıyorum. Öncelikle şurada bulunan tencere takımından bahsetmek istiyorum. Çünkü elimin altından kalksın, sonra cam ürünlere geçeceğim. Şimdi ben böyle Tefal'in şu sapı çıkan tencerelerinden söyledim. Granit tava tencere yerine şöyle. Bu sap bütün tencerelere uyumlu. Böyle gayet buzdolabına da atabiliyorsunuz. Şu şekilde iki tane de saklama kabı olması için kapağı var plastik. Yine bunları da hem saklama kabı olarak hem de tencere, tava, fırına da girebiliyor bunlar. Fırına da atabiliyorsunuz. Wok tavası var, normal tavası var. Böyle bir tane pilav tenceresi tarzında bir tavası var. Bir de derin bir tenceresi var. Şimdi bunları kaldırayım. Şunları da var. 3 tane de kapak geliyor size böyle. Biliyorsunuz zaten bunların sapları böyle. Şöyle şunlar da. Bir tane de küçük boy tenceresi için var. Gayet yer kaplamayan. Öbür tavalar böyle çelik tencerelerin tavaları falan yuvarlak hatlı olduğu için daha fazla yer kaplıyor. Bunları böyle bu şekilde yan yana bile koyabilirsiniz. Gayet düzenli duruyor bence. Şimdi hemen şunları alayım. Şimdi cam ürünlere geçmek istiyorum. Onun için böyle taşımam gerekiyor. Özellikle bunlar hakkında söylemek istediğim birkaç bir şey var. İnşallah düşmez. Şimdi önce bence şunu kaldıralım bir şuradan. Bunun içerisinde şöyle Paşabahçe'nin 6 tane böyle normal günlük kahvaltılık saklamak için olan klipsli saklama kaplarından aldım. Çok yapışmış.
Valla bunları bir dizmiştik. Şimdi tekrardan ben dağıttığım için dizeceğiz. Şöyle gayet içine bir peynir koymak için, salça koymak için yeterli bence günlük. Sofranıza böyle çıkarıp koyabilirsiniz. Cam olduğu için bir şeylerle uyumlu olmasına da gerek kalmıyor bence. 6 tane bunlardan var. Şunları şöyle dizeceğim. Bir tanesi mor renk. Mavi rengi, su yeşili renginden kalmamıştı. Onu mor tercih ettim böyle. Altılı olsun diye. Onun dışında Madame Coco'dan şöyle 3 boyda saklama kapları aldım. Onları genellikle artan yemeklerimi koymaya, işte ne bileyim 2 kişilik mesela salata yapacaksam buna koyarım dedim ortaya. Şunu da muhtemelen yine özellikle yemek olarak kullanırım. Çünkü bu 1700 mililitrelik. Bu yemek için daha uygun olur diye düşünüyorum. Şunları da şöyle koyayım. Burası full elektronik alet. Burası da full bohçamdan kalan şeyler. İşte nevresimdir, yatak örtüsüdür falan. Eğer isterseniz onları da nasıl diyeyim, ayrı bir bohça videosu yapabilirim. Şimdi bu bardakların bir markası vesaire bir şey yok. Burada Bandırma'da Teksim diye bir mağaza var. Bu mağaza çoğu yerde var. Bunlardan aldım 5 tane. Böyle çok güzel. Hepsini açıp göstermek istiyorum. Çünkü hepsinin desenleri farklı. Şöyle 2 tane. Özellikle benim en sevdiğim renk bu oldu. Turuncuyu da çok severim. Şöyle günlük su içmek için bence gayet ideal bardaklar. Çünkü annem de, kayınvalidem de, ben de, özellikle Görkem de çok su tüketen insanlarız biz. Gördüğünüz gibi camları da bence gayet kalın. Onun dışında burada başka bir şey yok. Şimdi İnşallah başlarına bir iş gelmez bunların. Bunu kayınvalidem verdi. Aynısından onda da var. Şöyle. Şöyle bir masanın üstüne meyvenizi koyabilirsiniz. Ne bileyim, ilaç falan koyabilirsiniz. Devamlı kullandığınız ilaçlarınız varsa sürekli gözünüzün önünde kalabilir. Onun dışında şuradan devam edelim. Şimdi bu bardakların bir bence anısı var bende. Neredeydi bunların devamı? Bir dakika onları bulayım geleyim.
Şimdi ben şu English Home'dan şu bardakları aldım. Yani ben bu bardakları aslında kahve yanı su bardağı olarak aldım ama 12 tane almak istiyordum. 6 tanesini bulabildim sadece. Sepete eklediğimde 2 taneydi. Benden önce birisi almış. Onun için ben sadece bir paketini alabildim. Bir pakette 6 tane var. Ondan sonra üzüldüm. İşte gelirse tekrardan alırım falan diye düşündüm. Ama almama gerek kalmadı. Çünkü yine kayınvalidem ona böyle hediye gelmiş daha öncesinde birinden. Ben kullanmıyorum dedi. Bende çok bardak var falan dedi. Onun böyle seti. Hatta ben bunları da göstereyim bence. Çünkü büyük, orta ve küçük olarak ayırmışlar bardakları. Şöyle orta bardaklarda böyle en aşağı inmeyeyim şimdi. Sizi çok oyalamak istemiyorum. Büyüğü de bunun bir tık daha büyüğü, 6 tane. Yani her boyuttan 6 tane bardak var. O yüzden ben çok sevindim açıkçası. Çünkü yani böyle farklı farklı bardaklarda misafirlere bir şey ikram etmeyi pek sevmiyorum. Hani oluyorsa hepsi aynı bardaktan içsin mümkünse yani benim için. Onun için de çok sevindim bu bardaklara. Otto, Paşabahçe'nin Otto setiymiş bu da. Şöyle. Burada bir tane dün akşam almıştım ben bunu. Ama deneyemedik bir türlü. Pillerimiz bitmiş. Süt köpürtücü aldım. Kahve falan yaparım diye. Seviyorum böyle şekilli şukullu şeyleri, kahveleri falan. Onun dışında şuradan hemen şunun paketi birazcık mahvoldu ama şöyle günlük bir tepsi almış annemler. Şurada şöyle video kesildi. Günlük bir tepsi almış annemler. Bunun birazcık şu kenarında boyası sıyrılmış ama günlük kullanacağım için benim için sorun değil. Çok fazla için dedim. Şimdi başka şuradakileri devam edelim. Hafızam birazcık dolu, o yüzden video devam ediyor mu etmiyor mu diye sürekli kontrol ediyorum.
Şunu çok istiyordum. Bence herkes bayılıyor bu kahve bardağı setine. Karaca'nın İznik seti. Şöyle göstereyim. Ben normalde böyle gold yaldızlı şeyleri pek sevmem ama o kadar güzel ki gerçekten. Yani alamayacağım diye ödüm patladı. Şöyle. Buyurun. Yani işte çeyiz. Ya Allah'tan hiçbir yerinde bir kırıksız, sıkıntısız geldi. Çok sevindim ona. Ay sevindim ama düşürüyordum vallahi kırılırdı. Allah'tan çok iyi paketlemişler. Neyse bunu yine yerine. Sonra elektronik aletleri pek göstermek istemiyorum şu an. Onlar için ayrı bir video düşünüyorum çünkü. Şimdi bunun da bir hikayesi var. Ben şimdi Emsan'dan böyle bir baharatlık takımı aldım. Hatta şöyle yapayım. Birkaç tanesini çıkarayım. Şöyle. Bunları zaten görmüşsünüzdür muhtemelen Trendyol'da. Bunların rose gold olanları da var. Ama ben genelde inox ve siyah tercih ettiğim için her şeyi siyah, beyaz ve inox. Onun için bunu da böyle tercih ettim. Tezgahımın üstünde güzel bir uyum sağlasın diye. Genel olarak şöyle duruyor şunlar. Şurası şöyle tezgahta durması gerekiyor. Ben bunu aldım. Bir tanesi bunların kırık geldi. Ondan sonrasında da girdim Trendyol'dan almışım. Çoğu şeyin bu arada Trendyol'dan, hepsinin linkini koymaya çalışırım. Baktım 280 liraya çıkmış. Ben 200 liraya almıştım. Daha uygun fiyatlara alanlar da olmuş ama ben bir türlü internette indirimde yakalayamadım. Onun için 200 liraya almıştım. Bir tanesi kırık gelmişti. İade etsem 280 liradan almış olacaktım. Ben de hani iade etmek yerine internetten, yani neden 280 lira vereyim ki 200 liralık şeye, 200 liraya aldığım şeye. Ben de onun yerine hemen girdim. Yine bu Punika serisiymiş. Bunun adıyla birlikte girdim. Şeye baktım. Nasıl diyeyim? Tek satılıyor mu diye baktım bu baharatlıklar. Çok şükür satılıyormuş. 40 liraydı hem de. Ben gittim 40 liraya onu aldım. 280 liraya tekrardan yeni bir set söylemek yerine, yani belki o da kırık gelecekti. Ondan sonra ben 40 liraya sadece bir tanesini aldım. Bu sayede 280 liraya değil de 240 liraya işi kapatmış oldum. Bu yüzden de çok mutluyum. Neden fazladan 40 lira vereyim ki? 40 liraya mesela süt köpürtücümü aldım ben yani.
Şimdi çelik tencerelerim benim daha gelmedi. Şefir'den aldık onları. AVM'de burada Şefir var. Şefir'den aldık. Ama annemler gitmiş. Bunun içinde, takımın içinde çaydanlığı yoktu. Ayrıyetten çaydanlık da almışlar. Çelik çaydanlık biliyorsunuz olmazsa olmaz yani. Halbuki biz çaycı aldık yani. Neden alırsın ki? Neyse almışlar. Hemen çıkarıp göstereyim size. Bu şekilde. Yani şu ortasındaki şeyi pek anlayamadım. Buraya koyuyorsunuz. Bunu üstüne oturtuyorsunuz. Burada kapağı. Şöyle şu şekilde. Bence gayet kibar ve geniş hacimli bir çaydanlık. Bunu şimdi tekrardan paketlemekle uğraşmayayım. Hemen neye geçelim? Bir dakika. Daha gösterecek aslında çok şey var ama hepsini bir videoya açıp sizi sıkmak istemiyorum. Şimdi annem diyecek ki böyle video mu çekilir, her yer dağınık. Şöyle tezgahımın üstünde durması için Karaca'nın, hatta bunu açmayayım bence, tek tek bıçakları sarılı çünkü. Karaca'nın aynı bu renkte ahşap detaylı siyah renginde bıçak setini aldım. 6 parça. 5 tane bıçağı var. Bir de altında bıçak haznesi var. Annem de mutfakta bu arada, ses gelebilir. Şimdi bunlar sanırsam Kapadokya'dan kayınvalidem almıştı böyle ikili güveç. Annem de benim çeyizime koymuş. <clears throat> Şimdi şu da, bunu bence açabilirim. <clears throat> Bu şöyle bir servis seti. Plastik ve ahşap detaylı, yine siyah bıçaklarımla uyumlu. Şimdi hepsini tek tek açmayayım. Zaten ileride eğer ki ev vlogu falan çekersem isterseniz orada tek tek hepsini gösterir ve anlatırım. Bunları yine şeyden aldım. Büke Çeyiz'den aldım. Şurada poşetlerden zaten anlamışsınızdır. Bandırmalar zaten bilir Büke Çeyiz'i. Şunların da kapağını bir kapatmayı beceremiyoruz. Onun dışında şurada bir şeyimiz var.
Şu an camları bitirmeye uğraşıyorum ki onları çünkü kolileyeceğim. Bir daha da açmam şeyler çeyizler eve gidene kadar. Onun için en azından onlar bitsin. Zaten elektronik aletlerin kutuları büyük olduğu için onları tekrardan kolilemekle uğraşmam diye düşünüyorum. Bunlar da böyle 4 tane. Ne bu? Kadeh. Yani işte isterseniz sunumluk olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz kokteyl tarzında bir şey yapıyorsanız içine soslar koyabilirsiniz. Cipsle mesela bandırılıp yenilebilir. İşte mesela yani ne yaparsanız o olur. Önemli olan burada şık olması bence. Şimdi bunu çok beğeniyorum. Bunu ben şeyden aldım, Mudo'dan. Gerçi kendim almadım. Bizim üst komşumuz Duygu abla. <laughs> Selam olsun. O kendisi Mudo'da çalışıyor. Bana sağ olsun, ben istedim, o da aldı. Şöyle bir su seti. Bunu da neden aldım? Yatak odasına başucu sürahisi olarak şöyle iki tane bardağı var. Şöyle göstereyim. Onun için aldım. Açıkçası çok da tatlı bir şey, set. Geyik falan var üstünde. Hoşuma gitti. Yani gidip de büyük bir sürahi kullanmaktansa yatak odasında bence böyle minimal şeyler daha hoş duracaktır. Zaten yatak odamda ya da salonumda hani çok fazla aşırı bir dekor ürününe yer vermek istemiyorum. Çünkü genel anlamda çok bence göz yorucu ve fiziksel anlamda da çok yorucu bir olay. Temizlemesi var, tozunu alması var. Çalışmayı düşünüyorum. Şu an çalışmıyorum evet, ama çalışmayı düşündüğüm için de kendimi pek fazla yormak istemiyorum ev işleriyle. Şimdi sırada ıvır zıvırlarımız var. Şimdi biz bunları işte BİM, Trendyol, Tex'in poşetleri karışık hepsi. Şunu. Ay bu ne olmuş böyle erimiş. Ay elime yapıştı. Nasıl erir bu ya? Aa, neyse orada kalsın. Kolumdan da saçlar akıyor. Süpürecek yere attığıma bakmayın hiç. Şu Karaca'nın bir şeyi, bakır tavası. Annem olmaz dedi onsuz.
Şu da böyle çerezlik. Daha hiç çeyizim yokken bunları almıştım. İşte hiç çeyizim yok falan diye ağlanıyordum. Sonra şunları buldum işte 20 liraya. Ama şuralarında falan birazcık böyle pütür pütür tahtası. O zımparayla falan halledilir. Şöyle bir yumurta sürme fırçası aldık, plastik. Tüy toplayıcı. Şimdi mobilyalar yeni. Koltukların üzerinde falan tüy olur, hava olur. Onları almak için. Şöyle annem bir tane şey almış. Maşa. Ama bunu nasıl açıyorduk? He. Böyle <laughs> açıyormuşuz. Yeni gördüm yani. Böyle açıp tutabiliyorsunuz. Şöyle de çekince kapanıyor. Şöyle yumurta çırpıcısı aldık. Boş kullanır mıyım bilmiyorum. Böyle şeyler genelde teferruat oluyor ya, bulunsun kafasıyla alınıyor. Zaten uygun fiyatlı. Bunların da yine bir hikayesi var. Ben bunları Trendyol'dan alacaktım. Yine Lav'ın ürününü alacaktım. Ama bir tanesini 12 liraya alacaktım. Annem dedi ki bir tanesine 12 lira para verilmez bunun dedi. Gel dedi biz gidelim Teksin'e. Ondan sonra Teksin'e bir gittik. Teksin'de iki tanesini 12 liraya buldum. Ve gerçekten çok memnun oldum. Çünkü bir tanesi de yetmeyecekti yani. İkincisine ihtiyaç olurdu. Mesela diyelim ki birisi mutfakta sigara içiyorsa birisi balkonda içer. İkisine de aynı küllüğü nasıl yetiştireceksin? Bu şekilde de işte iki tane almış olduk. Şöyle iki tane aynı French press aldım. Bunları BİM'den aldım. Hatta ben bir tane alacaktım normalde. Annem dedi ki iki tane al. Hani çift arkadaşınız gelir dedi. Bir tanesi 300 mililitre mi ne, iki kişiye rahat büyük bir fincanda şey çıkarır. Yani ıhlamur ya da bitki çayı çıkarır. Onun için annem iki tane al dedi. Biriyle siz içersiniz, biriyle o gelen çift içer dedi. Bir tane alacağım diye bunu BİM'de yumuşatıcıların arkasına saklamıştım. Sonra bulmuşlar. 3 tane vardı orada. Bulmuşlar, koymuşlar tekrardan rafına. 3 tane vardı. Bir tanesini de almışlar. Allah'tan 2 tane kalmış yani. Ondan sonra onları da öyle hemen kaptım. Şimdi şunlara geleyim. Bu şey, <laughs> biz hamburger seviyoruz yani. Görkem de seviyor, ben de seviyorum. Ki evde de yaparım diye düşünüyorum normal kıymadan. Şöyle işte bir hamburger şekillendiricisi aldım. Şöyle. Kapak gibi bir şey var, onu bastırıyorsunuz.
Onun dışında bunu da Teksin'den ucuz buldum. Neden yani ucuz varken aynı malzeme aynı kaliteyken neden fazla fiyat bir para vereyim ki yani? Şöyle. Bu da sonuçta pankek akıtıyor. Altı da kapanıyor gayet güzel. O da pankek akıtıyor. Bu da akıtıyor yani sonuçta. Böyle gayet kullanışlı. Şuradan açıp doldurabiliyorsunuz içine. Çeyiz zaten çok masraflı. Bir de böyle ıvır zıvır şeylere para vermek bence birazcık gereksiz. O yüzden böyle tercih ettim. Zaten sürekli 7/24 kullandığımız şeyler değil. Size çatal kaşık takımını da göstereyim bari. Hazır açmışken. Ha, bir de süzgecimiz varmış. O düşmüş buradan. Nasıl takmışlar ki? İşte bir de süzgeç aldım yani. Onun dışında bunu da BİM'den gördüm. Şöyle sebze meyve kurutucusu dönüyor fıldır fıldır. Dur artık. Bunun da yeşili vardı, su yeşili vardı. Bir de beyaz rengi var. Beyaz rengini tercih ettim. Bunun dışında şimdi şunlara gelelim bir dakika. Aa, ben daha bunları göstermedim. Neyse. Şöyle Madame Coco'nun bir tane içinde bunun şeyi kağıdı vardı ama kağıdını attım. Limon sıkacağını aldım. Bu kapak her türlü kavanoza uyumlu. Yani bu altının küçük olmasına aldanmayın. Evdeki herhangi bir kavanozunuza da koyabilirsiniz bu kapağı. Limonata yapacağınız bir kavanoz varsa ona da koyabilirsiniz. Kusura bakmayın, telefon hafızası doldu. Belki birazcık açık kaymıştır. Şimdi hemen kısa kısa bahsedeyim. En son ne demiştim? Şunu göstermeye çalışıyordum. Umarım tekrardan donmaz. Bu videoyu böyle sonlandırırız. Şöyle üçlü set halinde bu küçük boyu, küçük, orta ve büyük olarak yine aynı bu baharatlık takımının aynı şeyinden aldım. Seti yine Karaca'nın.
Evet arkadaşlar, şimdilik sizinle paylaşabileceğim çeyizlerim bu kadardı. Çok güneş vuruyor. Daha sonrasında elektronikte ev aletleri, işte yemek takımları, çatal kaşık takımlarını falan gösteririm diye düşünüyorum. Günlük çatal kaşıklarımı gösterecektim ama vazgeçtim. Hepsini birlikte masanın üstüne dizeriz. Günlükleri bir takım halinde dizeriz. Misafirlikleri bir takım halinde dizeriz. Onları daha net görmüş olursunuz. Böyle tek tek çıkarmak çok zor oluyor. Kahvaltı takımını da aynı şekilde yaparız. Çelik tencerelerim daha gelmediği için onları da onların arasına eklerim. Evet arkadaşlar, ben birazcık ay güneşi de şey yapamadım. Ben birazcık daha bu telefona videoyu çekersem delireceğim. Şimdilik de bu videoyu burada sonlandıralım. Bir dahaki videolarda, bir dahaki vloglarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.